Gazipaşa'da koronavirüsten ilk can kaybı yaşandı. Gazipaşa Belediye Başkanı Mehmet Ali Yılmaz acı haberi sosyal medya hesabından duyurdu. Hastanın Gazipaşa'dan Alanya'ya geldiği ve Alanya Eğitim Araştırma Hastanesi'nde hayatını kaybettiği iddia ediliyor. Covid on dokuz salgını nedeniyle tüm ülkede olduğu gibi Antalya'da ve Alanya'da da tedbirler alınmaya devam ediyor. Vatandaşların tedbirlere uyması sürekli tekrar ediliyor. Komşudan acı bir haber geldi. Gazipaşa'da yaşayan Hasan T isimli yetmiş altı yaşındaki böbrek hastası vatandaşın hayatını yeni tip koronavirüs nedeniyle kaybettiğini Gazipaşa Belediye Başkanı Mehmet Yılmaz açıkladı. Başkan Yılmaz, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Gazipaşa'da koronavirüs nedeniyle bir vatandaşımızı kaybetmiş olmanın derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Merhuma Allah'tan rahmet, ailesine ve yakınlarına başsağlığı dilerim dedi. Türkiye'de hiçbir il veya ilçede ölüm vakası açıklanmazken Başkan Yılmaz'ın daha sonra olası tepkiler nedeniyle paylaşımını sildiği ortaya çıktı.